Dur kalk yapacaksın yavaş yavaş. Sağ sinyal ver. Vitesini bir al. Sağa doğru gel. Evet. Kaldır debriyajı. Evet. Topla artık direksiyonu. Topla. Düzle direksiyonunu. Evet. Şu sarı alanda yavaşça duruyorsun. Evet. Evet.
Tamam.
Sonra sana diyecekler ki hadi kalkıp gidelim. Dikkat etmen gereken 3 tane nokta var.
Önce sola sinyal vereceğim.
Evet. Sola sinyalini vereceksin.
Sol.
Arabanı 50 santimden fazla geriye kaydırmadan ve stop ettirmeden kaldıracaksın ve güvenli bir şekilde yola çıkacaksın. Yani arkan müsait olduğunda.
Evet.
Hadi bakalım.
Biraz kavrama noktasına getirdim.
Evet, kavramayı yakala. Sonra evet, freni bırak.
Frenden ayağımı çektim.
Önündeki kağıt toplayıcısına dikkat et. Ağır ağır öyle devam et. Güzel. Direkt sola çıkacaksın diye bir kural yok.
Evet, arka boşalınca.
Evet, arka müsait olduğunda.
Şimdi geçebilirim.
Tamam ama çok keskin kırarak değil bak lütfen.
Yavaş yavaş.
Evet.
Hız verebilirim buradan sonra.
Tabii. Öyle devam. Hızlanabilirsin. Hızlan. Daha çok hızlan.
Onun için
Evet. Gayet güzel. Gayet iyisin. Evet. Şimdi sağ sinyal ver. En öne geçeceğiz. Daha ileri git. Burası da 25 metre geri geri gelme alanı. Yavaş yavaş gazı bırak.
tamam.
Gazı bırak artık. Sağa doğru gir yavaş yavaş arabanın önüne. Sarı alana kadar arabanı düzle. Evet. Topla arabayı. Yavaşça dur şimdi. Evet. Tamamdır. Şimdi 25 metre düz bir şekilde geri geri geleceksin.
Şimdi boşa aldım. Hani normale aldım.
Evet.
Kendime çektim, ileri attım.
Aynen.
Geriye geçiyoruz.
Aynen.
Şimdi frenden yok.
Şimdi geri. Aynen.
Birazcık kavramaya getirdik.
Yok.
Tamam.
Sadece freni bırak.
Freni bıraktım.
Kayıyorsa kaysın.
Kaydı.
Evet. Direksiyonunda dikkat et.
Biraz çevirebilirim.
Evet. Tamam, ayarla. Araban kaldırıma vurmayacak. Geri giderken sola da çıkmayacak. Yavaş yavaş.
Tamam.
Evet. Gayet güzel. Böyle devam et.
Frene basayım, arkada araç var.
Evet. Tamam. Bir tık daha gelebilirsin. Bir 5 metre civarı. Evet. Gayet güzel. Tamam, yeterli. Okeydir. Tamamdır. Şimdi çıkabilirsin. Evet.
Sola sinyal vereceğim.
Çıkarken de aynen sola sinyal verip vitesini de düzeltiyorsun.
Vitesimi boşa aldım.
Evet.
Ay pardon.
Bastın. Evet.
Hadi git arkamdan kardeş.
Şimdi o geçecek önüne şimdi.
<laughs> Tamam.
Arkan ne zaman müsait olursa yavaş yavaş devam edersin. Kavramada. Düzde kalkabilirsin. İlla sola çıkacaksın diye direkt bir kural yok. Düz kalkıp sonra da sola geçebilirsin. Yavaş yavaş gayet güzel. Evet, gayet iyi. Çok kırma ama. Daha yumuşak bir şekilde kay. Evet, devam et öyle. Gayet iyi. Öyle devam et. Yine dümdüz devam ediyorsun. Sinyalini kapatabilirsin artık. Gazı bırak. Evet, öyle devam. Evet. Yavaş yavaş. Evet. Devam et o şekilde. Sağda kalarak sinyal ver sağa. Burada ani fren hareketin olacak. Evet. Sağa yerleş iyice. İkiye de al. Gaza. Evet. Gaza basacağını ikiye at. Şimdi ben sana dur dediğimde aniden basıyorsun debriyaj frene ve duruyorsun. Dur. Güzel. Önüne bir şey atlamış gibi. Gayet iyi. Şimdi hazır olduğunda da sola çıkış sinyalini verip müsait olduğunda yol çıkıyorsun sola doğru. Yavaş yavaş sola doğru. Evet, güzel. Gayet iyi. Topla artık. Güzel. Öyle devam. İkiye de atabilir.
İkiye alabilir miyim?
Tabii tabii ikiye at.
Çünkü bağırdı motor.
Evet. Devam et öyle. Solun müsaitse sola doğru
Yok.
yerleşeceksin. İleride de kavşaktan sola döneceğiz. Sağa gelme ama. Solda kal. Heh. Evet. Güzel. Bak. Keskin bir şekilde değil. Biraz daha yumuşak. Yani daha uzun sürede. Evet. Solda kalarak devam et. Kavşağa gir. Evet. Gayet güzel. Kavşak boşsa ikinci vitese de dönebilirsin. Ama dolu olursa bire kesinlikle alsan daha iyi olur. Sollu dönüyorsun. Sollu dönüyorsun. Evet. Evet. Gayet güzel. Gazı bırak. Yine solu takip et. Solu takip ederek gayet iyi. Evet. Dikkat et. Gayet güzel. Yavaş yavaş debriyaja basabilirsin. Sağ sinyal ver şimdi. Evet. Sol şeride yerleş. Sağ niye sinyal verdik? Sağ kavşaktan sağ yola ayrıldığımız için sağ sinyali kullandık. Tamam. Devam et. Öyle devam edebilirsin. Sol şeritten gidebilirsin.
Sinyali artık kapatabilirsin yavaş yavaş. Evet. Gayet güzel. Öyle devam et. Başlama noktasına gidelim. Orada yavaş yavaş duracağız. Evet. Gayet güzel. Dikkat et bana. Debriyaj fren yapabilirsin. Debriyaj fren yapabilirsin. Evet. Çok güvenme. Evet. Bu tip olaylar yaşanacaktır trafikte. Öyle devam. Gaz ver, devam et. Dikkat et. Çok sola gitme ama. Evet. Devam et öyle yine. Sola doğru topla. Gayet güzel. Hangi şeritte kavşağa girdiysen o şeridi takip ederek çıkıyorsun. Yine sol şeride yerleşiyorsun. Sol. Evet. Devam et öyle. Gaz ver. Daha coşkulu gaz ver. Evet. Tamam. Şimdi gazı azalt. Evet. Gayet güzel. Hafif sağ. Güzel. Sonra sola doğru topla tekrar. Evet. Devam et öyle. Ver gazı tekrardan. Evet. Evet. Burası başlama noktamız. Sağ sinyal ver. Evet. Araba geçsin. Şimdi yavaşça sağa kay. Acele etmeden yavaşça. Gaz ver. Gaz ver. Yavaştan kastım direksiyon yavaş. Araba yavaşlığından bahsetmiyorum. Yine evet, kırmızının orada.
Kırmızıyı geçtikten sonra mı?
Yani sağa doğru yavaş yavaş gir. Evet. Debriyaja bas sonuna kadar. Evet. Sağda kalarak. Gayet güzel. Frene hafifçe dokun. Güzel. Gayet güzel. Olayım bu. Tamamdır. Böyle durabilir.